Galatasaray'ın Göztepe'yi üç ila bir ile geçtiği maçın hemen ardından Fenerbahçe bu akşam Gaziantep deplasmanında olacak. Burak Yılmaz'ın gelişiyle yükselişe geçen ev sahibi karşısında Domenico Tedesco'nun ekibinin tek konsantrasyonu üç puan ve ligden kopmamak. G A Z I A N T E P I N muhtemel on bir İ, Gaziantep sezona kötü başladı. Ancak Burak Yılmaz'ın gelmesiyle gaza bastı. Son yedi lig maçında beş galibiyet ve iki beraberlik elde aldı. Yenilmedi. Üstüne üstlük sahasında üç üç gibi yüksek bir gol ortalaması yakaladı. Gaziantep'in muhtemel on bir İ Burak Rodrigues, Tayyip Talha, Arda Maxim, Melih Lungoyi, Kamara, Kozlowski, Perez, Emebayo. F E N E R B A H Ç E N I N muhtemel on bir İ, Fenerbahçe'de, UEFA Avrupa Ligi'ndeki Stuttgart galibiyeti sonrası Gaziantep deplasmanına hem moralli hem de galibiyet almak zorunda olarak çıkacak. Ayrıca konuk takım rakibi karşısında oynadığı son sekiz lig maçında aldığı yedi galibiyetin psikolojik üstünlüğünü de kullanmaya çalışacak. Bu, psikolojik bir üstünlük sağlıyor. Sarı lacivertliler bu sezon ilk kez bir maça sakatlık olmadan çıkacak. Fenerbahçe'nin muhtemel on bir İ Ederson Nelson, Skriniar, Oosterwolde, Brown İsmail Yüksek, Edson Alvarez Nene, Asensio, Kerem En-Nesyri. Maç öncesi istatistikler, iki takımın zorlu maç öncesindeki istatistikleri dikkat çekiyor. Gaz F B maç başına gol bir nokta yedi bir nokta altı maç başına isabetli şut dört nokta yedi beş nokta dört maç başına büyük şans iki sıfır iki nokta dokuz maç başına kaçırılan büyük şans bir nokta sıfır bir nokta sekiz topla oynama yüzde elli beş virgül sıfır yüzde altmış iki virgül bir maç başına isabetli üç yüz elli dört dokuz, yüzde seksen üç virgül dokuz, dört yüz otuz üç nokta sekiz, yüzde seksen altı virgül dört, maç başına isabetli uzun top yirmi iki nokta sekiz, yüzde altmış bir virgül iki, on yedi nokta bir, yüzde elli beş virgül sekiz.